Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır. O da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, protokolün değerli üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli Vakfıkebirliler, sevgili öğrenciler. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 99. yıl dönümü münasebetiyle burada toplanmış bulunuyoruz. Sayın Kaymakamım, çelenk sunma tören programını arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Kaymakamlık makamı çelengini sunmak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Doktor Hacı Arslan Uzan'ı davet ediyorum. Arz ederim.
Bağır, bağırma.
Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere Belediye Başkan Vekili Sayın Erol Bahadır'ı davet ediyorum. Şimdi sizleri ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından Atatürk Ortaokulu Müzik Öğretmeni Arif Kılıç yönetiminde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Bütün gruplar hazır ol. Bayrak, flama, as.
Dikkat. Bayrak filama al.
Sayın Kaymakamım, çelenk sunma programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.
Yarın 10'da.
Hocam benim arkadaşım
Bayrağı düzgün aç. Düzgün aç. Güzelce aç bayrağı. Yere düşürme. Yere düşürme. Aç, geriye çek.
Oo Aydın Bey merhaba.
Kıymetli misafirlerimiz, Cumhuriyet Bayramımızın kutlaması yarın saat
29 Ekim neler söylemek istersiniz Sayın Başkanım?
Başkanımız burada.
Atatürk Düşünce Derneği Vakfıkebir Şubesi Başkanı değil mi?
10.30'da hükümetin halinde yapılacaktır.
Evet.
29 Ekim kutlamalarıyla ilgili neler söylemek istersiniz? Yönetim de burada.
Çok cılız ve sönük. Eski bayramları özler duruma geldi. Bu böyle olmamalıydı.
Evet.
Evet.
Daha sonra nasıl olacak yani? Daha etkinlik daha güzel mi olacak?
Daha sonra daha farklı şeyler olacak diye düşünüyorum. Gittikçe Atatürk'e dönüş var.
Fabrika ayarlarını.
Yarın da var galiba değil mi? Yani programın devamı.
Evet, yarın da program var ama yine de kısa olacağını düşünüyorum.
Sizce nasıl olması lazım hocam?
Coşkulu olması lazım. Halkın katılımıyla birlikte olması lazım. Şu anda burada davul zurna olması lazım. Halk burada terini dökmesi lazım. Bayram bir anlam taşıması lazım. Böyle bayram olmaz. Bu bayram değil. Sadece geçiştirme. Ama ileride bunlar yine olacak. Teşekkürler.
Şimdi bu bayram değil dediniz ama bir yerde de var yani şu anda bir etkinlik var. Küçük de olsa.
Yani.
Olması gerektiği gibi olmuyor sadece.
Bayram böyle mi olur? Değil mi?
Arıza bir yerde var.
<laughs> Var.
Bir yerden bir arıza kaynaklanıyor.
Evet.
Bunun tamiri var mı?
Bunlar düzelir. Bunlar düzelir. Dönen tekerleğin önüne bir süre taş koyabilir, onu durdurabilirsiniz ama o yine dönmeye devam edecek. Dünyayı tersine çeviremezsiniz.
Bir öğretmen olarak gibi konuştunuz yani.
Bilmiyorum.
Öyle mi olmuşsun? Müsaade ederseniz yönetim kurulu arkadaşlarınızla da sohbet edebilir miyiz?
Gerek yok. Şimdi şeye gideceğiz, kaymakamın yanına gideceğiz.
İstemiyorlar. Sizin konuştuğunuz esastır.
Başkanın olduğu yerde kimse...
Peki çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz sizlere.
Sağ ol, sağ ol Aydın.